Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere yine çok farklı bir içerikle geldim. Bu içeriğimde normalde buranın ismini duyan asla buraya girmeye cesaret edemiyor. Burası neresi biliyor musunuz? Burası Fransa, Paris'te bulunan banliyölerden bir tanesi. Burası dediğim gibi dışarıdan duyduğunuzda inanılmaz korkunç gelen bir yer. Buranın içine girdim, fotoğrafladım, videolarda daha detaylı paylaşımlarım var. Gerçekten buranın insanları nasıl, korkulacak bir yer mi? İnsanlar buraya girebilir mi? Video çekebilir mi? Emeğime karşılık bir yorum, bir de beğeni yaparsanız benden mutlusu yok.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Fransa, Paris'te bulunan banliyöleri sizlerle beraber gezeceğiz. Burası aslında eskiden bizim de mekanımız olurdu. Eskiden buralarda yaşardım. Aslında hani çekime geçmeden önce size şunlardan bahsetmek istiyorum. Burası Paris'in dışında kalıyor aslında. Hani şöyle tam merkez değil de ara sokakları mı desem ya da Türkçesi tam olarak nasıl oluyor bilmiyorum ama şey yapamıyorum. Banliyöleri nasıl anlatacağımı bilemiyorum ama Paris, ama Paris'in bir tık dışı. Buralara normalde yabancıların girmesi kesinlikle tehlikeli olarak görülüyor. Hatta burası Paris'in en tehlikeli bölgelerinden bir tanesi olarak geçiyor. Şimdi zamanında biz burada yaşadığımızda asla bugüne kadar kimseden ne bir zarar gördük, ne kimsenin bize bir zararı oldu. Hiçbir sorun yaşamadık. Ama gelin görün ki dışarıdan böyle gözükmüyor. Buraya girmek birazcık gerçekten tehlikeli olabiliyor. Buralar defalarca yenileniyor. Her defasında yakılıyor, yıkılıyor. Sürekli bir şeyler oluyor ama gelin görün bir türlü düzelmiyor. Şu an yapılmış hali. Bakayım asansör çalışıyor mu? Genelde asansörler çoğu zaman çalışmıyor. Ama şu an çalışıyor. Şimdi diğer tarafa da geçelim mi? Bir de sağda solda böyle oturan insanları görebiliriz. Bunlar genelde satıcılar oluyor. Şöyle kapılar falan, oranın arkalarında birçok şey dönebiliyor. Ama dediğim gibi bu zamana kadar herhangi bir zararları oldu mu bize? Şahsım adına konuşmak istiyorum. Tabii başka insanlar muhakkak hani zarar görenler olmuştur ama kendi şahsıma söyleyeyim, bugüne kadar yararlarını hani almışım. Gerçekten bana yararları dokunan insanlar ama zararları asla dokunmadı. Şimdi bu saatten sonra zarar veriyorlarmış. Öyle.
Mermoz. Bu şekil. Ama bu yapılmış hali. Şimdi bu binadan çıkıyorum. Karşı binaya geçeceğim. Yani normalde bu binalar da artık zamanla yıkılıyor yani. Çoğu bina, yukarıdakiler mesela boşaltıldı. Şurada var ya kaç defa yangın çıkmıştır. Aman Allah'ım, o kadar korkunç yangınlar oluyordu ki bir aralar burada. Size anlatamam. Şimdi böyle gidelim. Eskiden biz burada oturuyorduk. Şöyle göstereyim. Dönüm dönüm döneyim. Şurada 8. kattaydık. Ama nasıl güzeldi o zamanlar. Kaç yıl oldu? 15 yıl oldu mu? Olmuştur herhalde. Buralardaydık. Çok güzeldi. İnanılmaz güzeldi. Onun bir tadı vardı ya. Böyle eskiden bilmiyorum yüksekti, o ev ferahtı. O kadar güzeldi. Küçücüktü ama gene gelen gidenimiz, annem sağ olsun gönlü çok zengin olduğu için orada kimleri ağırladı, kimleri ağırlamadı. Çok güzel geçen yıllarımız oldu orada. Ama gelin görün. Şimdi de birçok şey yıkılıyor. Eskisi gibi değil zaten. Hatta yukarıdaki binaları tamamen herkesi, bunun aynısı bir tane yukarıda da var. Onu tamamen boşalttılar. Şu an içinde hiç kimse yok. Büyük bir ihtimal şu an ya yıkılmıştır ya yıkılacaktır. Öyle bir şey. Şimdi sıra bu binanın içine girelim. Yalnız yukarıya gittikçe binaların içini görmeniz lazım. Tabii tamir ettilerse ona bir şey diyemeyeceğim. Şöyle yavaştan yavaşa gidelim. İnşallah kamerayı da fazla kıpırdatmıyorumdur. Şimdi bakın. Görüyor musunuz? Maalesef bu şekil kendilerini, hatta bu binada oturanlar kendilerine böyle zarar veriyor. Dışarıdan biri gelip böyle zarar vermiyor tabii ki. Buralarda çekilen filmler de var. Ay ay. Öyle. Bir de var ya, her kapının arkasında muhakkak biri vardır yani. Bu asansör çalışıyor mu acaba, merak ettim. Valla galiba çalışıyor. Çalışıyor. Çünkü gerçekten bu asansörler olmadığı zamanlar bu binalar işkenceye dönüyor yani. 10 kat asansörsüz artık siz düşünün. Şöyle buraya da gelelim. Burada yangın mı çıkmış, tavanları sökmüşler büyük bir ihtimal.
Burası bir şey değil. Yalnız hiç kimse yok normalde. Ama bu binaların içinde yok. Yukarıdaki binaların dışında böyle bekleyenler falan çok fazla oluyor. Neyse. Buradan da çıkalım. Diğer taraflara gidelim. Bu videoyu var ya ne zamandır yapmak istiyordum. Uzun zaman, hatta yıllardır diyebilirim. Sürekli yapmak istiyordum ama bir türlü nasip olmuyordu. Şu an aslında yapma sebebim de hani özellikle gelip buraları çekmek değildi. Arabam yok. Yukarıya kadar yürümek zorundayım. Ay fare miydi? Olabilir yani, olmayacak bir şey değil. Fareydi vallahi. Neyse karşıya geçeyim. Çünkü şuraları görüyor musunuz? Şuralarda fare olmaması. Yani dediğim gibi şu an bu videoyu tamamen spontane çekiyorum. Böyle bilerek geleyim de şöyle bir video yapayım değil. Yukarıya kadar yürümek zorundayım. Böyle bir video yapıyorum. Bakın şimdi diğer tarafa geçeceğim. Bizim binamız şurasıydı. Oradan da taşındık. Yani ilk önce şuradaydık. Sonra taşındık, şuraya geçtik. Bu bina inanılmaz temiz. Orada hiçbir sorun yok. Kameralı, bayağı temiz, asansör falan hiçbir sorun yok. Ama gelin görün bu binalar da artık yıkılacağı için bayağı bir böyle bir salıverilmiş ya. Bayağı kötü diyebilirim maalesef. Şimdi şuraya da gidelim. Zamanımız varken. Belki uzaktan görmüşsünüzdür. Az önce mangal yapan birisi vardı. Yakına geldiğimde gene hani izin almak istedim. Dedim çekebilir miyim diye. İzin vermedi. Bu mahallenin en güzel yanı ne biliyor musunuz? Çocukların hala dışarıda çok güzel bir şekilde oyun oynaması. Burada gerçekten hani komşuluk olsun.
Burada çocuklar dışarıda oynuyor diyorum. Evet, çocuklar çok güzel arkadaşlıklarla dışarıda oynuyor. Ama sürekli gözünüzün üstünde olması lazım. Acaba biri kandırır mı korkusuyla da açıkçası yaşamıyoruz değil. Biri kandırır mı kandırmaz mı diye. Ama onun haricinde çocuklar hala mahalle kültürü yaşıyor ve çok güzel.
O eski dostluklar olsun buralarda hala çok fazla var. Yine kapının arkasına gelen sesler. Bu binalar yani diğerine göre gayet güzel. Yalnız kamera kötü çekiyormuş. Şöyle bir daha. Aman Allah'ım. Oraya ne yapmışlar öyle? Buradan da çıkalım, diğer tarafa geçelim.
Bakın şimdi de başka bir binaya geldim. Buralar en son gördüğümde bu şekildeydi. Bayağı bir tamir edilmiş. Gayet güzel olmuş. Emin olun çok güzel olmuş hatta. Çünkü buralar bayağı bir diğer bina gibi sökülmüştü. Yani böyle görünce mutlu oluyorum çünkü burada maalesef diyeceğim, çoğunlukla göçmen. Yani Fransız bulamazsınız. Göçmen olduğu için de hani daha çok göçmenleri dağıtmak için de fazla bir şey yapmıyorlar ki buradan başka yere gitsinler ve bu binaları da yıktıkları için birazcık böyle parçalıyorlar insanları. Fazla <laughs> bir arada tutmuyorlar haklı olarak. Şimdi burayı böyle görünce açıkçası çok mutlu oldum. En azından o eski görüntü yok. Bütün borular alt katı yanmıştı. Daha önce gelmiştim. Ama dediğim gibi bu şekil olması çok güzel. Şimdi yukarıdaki binalara da gidelim. En son oraya gideceğim. Onun dışında artık trene binip tramvaya bineceğim. Çünkü arabam yok. Annemlere gideceğim. Bir de var ya bizim insanımız Fransa'da olanlar için özellikle söylüyorum. Bir de eskiden gelenler. Burada asla hani kesin kalıcı gözüyle bakmazlardı. Hep geçici yaşamak gözüyle bakıyorlardı. O yüzden asla düzgün evlerde oturmazdık. Hiç güzel bir şey olmazdı. Neden? Çünkü geçici olarak bakıyorduk. Ama sonraki ne zaman herkes anladı kalıcılar. Ondan sonra herkes maşallah şu an herkesin evi muhteşem. Çok güzel evlerde oturuyor. Öyle onu da anlatmak istedim yani. Birçok şey anlatmak istiyorum da bakalım şu an rüzgardan sesim nasıl geliyor onu da bilmiyorum. İnşallah güzel geliyordur. Şimdi burayı da çekmezsem olmazdı. Buradan her geçtiğimde büyüleniyorum. Sebebi ne biliyor musunuz? Şöyle döneyim, döneyim, döneyim hızlı dönmeden. Bakın şuradaki manzara. Şu manzara var ya muhteşem. Biraz daha yukarı gitsem daha çok güzel manzarayla karşılaşabilirsiniz. İnanılmaz güzel, bütün Paris ayaklarınızın altında. Hatta şurada bizim bir abla var, Narin abla. Oradan baktığınızda bütün Paris muhteşem bir şekilde gözüküyor. Manzarası muhteşem. Çok güzel. O yüzden diyorum Narin abla çok şanslısın gerçekten. Bütün manzarayı gördüğü için. Şimdi burası da buranın Centre Commercial'ı. Burası da baya baya bir eski. Hatta birçok şey eski. Ve içeriği de göstermek istiyorum size. Ha, bir abla burada eşya da satıyor. Hemen bakayım neler var. Tanıdık sadece kına görüyorum. Ha, fıstık da var şurada. Bunlar ne oluyor acaba? Ha, şurada kına var. Ve fıstık var. Şunlar lastik. Ha, bunlar da bu şekilde satılıyor.
Şöyle şuraya girelim. Burada da eskiden çok güzel bir şurası. Hatta buraya Macron gelmişti. Fransa'nın başbakanı. Buranın açılışına gelmişti ama buranın açılışı ne olduğu bilmiyorum. Buranın açılışına gelmişti. Burada eskiden çok güzel elbiseler satılıyordu. Pakistanlı vardı. Çok güzel şeyler yapıyorlardı. Şimdi birazcık daha ilerleyelim. Burada değişiklikler olmuş mu? Burası hiçbir zaman değişmiyor. Hep böyle. Yani burası da yıkılacak. Bakar mısınız? O kadar çok eski ki. Acaba kaç yılında yapılmış? Bakın bunu hiç öğrenmedim. Hiç bilmiyorum. Bakın zamanında şurası giyim yeriydi. Orada da çalışmışlığım vardı. Ehliyetimi şuradan geçmiştim. Şu sol tarafta kahve var. Adam benden kaçıyor, ben de adamdan. Öyle yani arkada market. Burası da sürekli kimse tutturamıyor. Gelen bir daha kapatıyor. Şu an bir şey var mı? Sadece security var. Güvenlik var. Yani şurası sürekli bir açılıyor bir kapanıyor yani. Öyle. Hemen şöyle buradan da çıkalım. Şu sol tarafta doktor vardı. İnanılmaz iyi bir doktordu. Ona da yıllarca geldik. Yani şu satıcılar çok fazla var. Bu binanın içinde çok merak ediyorum. Acaba gerçekten tamir etmişler mi? Şu an buradan pek tamir edilmişe benzemiyor ama bir oraya da bakalım. Yani buralar çok güzel. Gerçekten insanlar bunları niye yapıyorlar? Hiç anlam veremiyoruz zaten. Yani oturdukları, yaşadıkları yerleri maalesef bunu yapıyorlar. Ama dediğim gibi bugüne kadar ben zarar görmedim ama bir şey de diyemiyorum yani. Şimdi yukarıdan yemek atıyorlar değil mi? Burada hay varmış. Allah. Hadi içeriye de bir bakalım. Bismillah. Şimdi binanın içine girdim. Burası da yapılmış. Bu da gene gerçekten çok iyi durumda. Yani o yüzden hiç sıkıntı yok burada da. Asansör de çalışıyor mu? Çalışıyor. Yani posta kutuları birazcık gitmiş olabilir ama gayet güzel. Yani eski halini görseydiniz ne demek istediğimi anlarsınız.
Şimdi hemen sol tarafta içenler de var. Hatta kokusu inanılmaz kötü. Şurada ama görebilir miyim? Şey de yapmak istemiyorum çok fazla, hani <laughs> bazı şeyleri uzakta da kalmak daha iyidir. Buradan da çıktım. Gayet ilerleme var bu binalarda ama dediğim gibi diğer binaları yıkmışlardı. Şu sağ tarafta kalıyor. Oraya kadar gidemeyeceğim maalesef. Üşeniyorum çünkü. Benim gitmem gereken yer şuraya gideceğim. Oradan hatta şuradan gidebilirim. Şu binanın içine de bakmış olurum. Ya devlet buraya el atıyor ama işte bilmiyorum. Hani atıyor mu atmıyor mu onu da hiçbir şey diyemiyorum. Buradaki insanlar mı zarar veriyor? Gerçekten onlar mı yapmıyor? Bilmiyorum. Şimdi videonun sonunda bu kadar şeyi gösterdikten sonra burada yaşamanın tadı da bir başkaydı desem. Öyleydi yani, zamanında çok güzeldi, aşırı güzeldi. Hala yaşayanlar da var. Hala da çok güzel yani. Komşuluklar olsun, samimiyetlikler olsun. İnanılmaz güzel. Ha, insana zarar verdiklerinde insan tabii ki sevmez orayı. Sevmezsin. Oradan bir an önce kaçmak istersin. Ama biz buranın tadını almışız. Buranın hani bir güzelliğini yaşamışız yani ki bize güzel geliyor. Yoksa başkasına güzel gelmez ki burası. Hatta gelmiyordu zaten. Buraya gelenler diyorlar ki siz burada nasıl yaşıyorsunuz? Nasıl yapıyorsunuz diye. Yaşıyoruz yani. Yaşamışız yani. Öyle diyeyim ben. İlk geldiğimiz içindir büyük bir ihtimal. Fransa ilk geldiğimizde biz buraya geldik. 2004'te yani. Kaç yıl olmuş? Tam 20 yıl olmuş düşünün. 20 yıl önce biz buraya gelmiştik. Yani ister istemez insan özlüyor o günleri. Şimdi bakın burada da yanık izleri var. Dediğim gibi burada yangın olayları çok fazla oluyor. Büyük bina olduğu için de bilmiyorum artık elektriklerde mi sıkıntı var, bir şeyler oluyor. Çok büyük yangınlar çıkıyor. Hatta kaç defa ölümler de yaşandı. Ders alındı mı? Birazcık soru işareti. Bakın şurada aşağıda büyük bir yangın olmuş büyük bir ihtimal. O komple yukarı gitmiş ama normal gözüküyor. Arkadaşlar buraya kadar eğer videomu izlediyseniz en azından yorumlarda kendinizi belli ederseniz, beğenerek, herhangi bir şey yaparak kendinizi gösterseniz, hani beğenip beğenmediğinizi yazarsanız çok mutlu olurum gerçekten. Takip etmiyorsanız da hala kanalıma abone olabilirsiniz. Bu şekil elimden geldiği kadar <laughs> yani kanalımda gördüğünüz gibi çok farklı içerikler var. Hani Bu aslında hani başkası gelip bu şekil burada rahat bir çekim yapamaz. Çünkü gerçekten çok tehlikeli bölgeler. Yani dışarıdan gelenler için öyle. Yani <laughs> ama normal mahalleden olan birisi bundan korkmaz. Ama dışarıdan geldiğinizde hemen direkt zaten hani sizin o kadar değişik bir şey ki direkt yabancı olduğunuzu da fark ediyorlar. Asla çekime de izin vermiyorlar. Öyle bir şey de var. Direkt özellikle binaların içine girdiğinizde görmediniz tabii ki ama böyle sağlı sollu oturanlar oluyor. Satıcılar oluyor bu genelde. Maalesef satıcılar çok fazla var burada. Bu da böyle. Son bir dipnot mu diyeyim? Öyle. Ama şu güzelliğe bakar mısınız? Çok güzel. O dediğim manzarayı da size sonradan bırakacağım. Ne kadar güzel bir manzarası da var. Burası eskiden tabii bahsettiğim dönem nefes nefese kaldım. Bir oh yapayım sonra. <laughs> Burası çok eskiden, rahat 30 yıl önce, yani biz gelmeden 10 yıl önce burası zengin kartiyesi olarak geçiyordu. Burası çok çok lüksmüş. Yani düşünün, dışarıda akan sular, havuzlar, böyle çok çok güzel siteler varmış. Hatta site de var aşağılarda. Şu an çok harabe olmasa da artık o eski görüntüsü yok tabii ki. Eskiden çok lükstü buralar. Ama gelin görün, çoğunlukla göçmen olunca maalesef zamanla bu hale geldi. Tabii şu an gene bayağı bir yapma ve tamir işleri var. Ben nefes nefese kaldım. Anlayın nasıl yoruldum. Çok fazla yürüdüm. Hatta yürümeye devam edeceğim. Bu şekil hem yürüyüp hem konuşmak insanı daha çok kesiyor. Benim durup konuşmam gerekiyor. Ama ben öyle bir şey yapmıyorum şu an. Hem yürüyüp hem konuşuyorum. O yüzden nefes nefese kalıyorum. Şimdilik videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Beni Instagram hesabımda da takip edersiniz isterseniz. Ayşe Aras olarak beni orada da bulabilirsiniz. Facebook'ta da, TikTok'ta da birçok yerde bulabilirsiniz. Ama en çok aktif olduğum yerlerden bir tanesi Instagram. Instagram'dan takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın dedim ama ilk Fransa'ya geldiğim zaman birkaç aylığına buradaki koleje de gitmiştim. Hatta ilk geldiğim dönemler düşünün artık nasıldı 10 yıl, hatta 20 yıl önce, yani düşünebiliyor musunuz? 20 yıl, wow, zaman nasıl geçiyor yemin ediyorum. Buradan bir siyahi arkadaşım vardı. Biz beraber oruç tutardık. Hatta ekmeğini benimle bölüşürdü. Birazcık ben o şey konularında, herkesin elinde yememe konularında biraz o uyuzluğum var. Bana hani ekmeğini paylaşıyor, çok güzel. Ama hani o ekmeği yiyememiştim ben. Düşünün, oruçluydum ama gene Midem almamıştı. Yememiştim. Tabii çocuk fark etmedi bunu. Neyse buradan aşağı doğru giderdik. Çoğu zaman karanlık olurdu. Buradan geçmeye korkardık. İlk eşimle konuştuğum zaman beni aramıştı. Hatta hiç unutmuyorum. Burası da böyle güzel değildi. Şöyle yokuştan aşağı giderken telefonum çalmıştı. Şuralarda bir yerde düşünün 20 yıl önce. Yani 20 yıl demeyeyim. Yok. Evet, o zamanlar konuşmuşum. Wow, 2005'te. 2000, o da 19 yıl olacak. Ömrümü yemiş adam, haberim yok ya. 20 yıl olmuş onunla da artık beraber olalı. Vay be, 19 yıl. Ne demek ya, yemin ediyorum bir ömür, bir asır. Neyse. Tam şuralardan geçerken telefonum çaldı. Burada oturup konuşmuştum. Vay be. O zamanlarda da arkadaşlarımda hiç kimsede telefon yoktu. Bir tek bende vardı. Arkadaşım çok eski bir telefondu. Böyle en kabaları var ya. Onlardan vardı. Arkadaşım diyordu ki çok şanslısın. En azından senin telefonun var. Çok eskiydi ama olsun. Gene de telefonum vardı. Öyle. Ay. Burası da böyle ayrı bir güzeldi. Aa papağan. Sizinle vedalaştım ama tekrar videoya devam ettim. Aklıma geldikçe tekrar konuşacağım. Babamlar da zaten şu aşağılarda oturuyor. Şurada küçük binalar var. Onlar da orada oturuyor. Yalnız şöyle bir şey de var. Onlar da ev aldılar çok şükür. Taşınacaklar. Kendime yakın <laughs> getirttim onları. Bana doğru geldiler. O yüzden artık onlar da buradan taşınıyorlar. Yani buradan annemler aslında bir tık aşağıda oturuyorlardı. Oradan taşındıkları zaman bayağı bir ağlamıştım, üzülmüştüm. Sadece hani mahallenin bir diğerinden diğerine geldi. Yani aynı mahalledelerdi ama gene de taşındıkları zaman üzülmüştüm. Ay gene kapatamayacağım ben. Gene konuşmaya devam ediyorum. Neyse bu sefer gerçekten hoşça kalın diyeyim. Fazla uzatmayayım. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.